Evet değerli izleyenler, şimdi konuğumuza devam ediyoruz programımıza ve Seattle'dan bağlanacak konuğumuz Kurt Gökhan Ölçer bizlerle, Türk-Amerikan Ticaret Odası Batı Bölgesi Başkanı ve yayınımızda şimdi kendisi. Kurt Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Öncelikle Trump'ın azil davası şu an Senato'da. Senato bunu gündemine almakta gecikti diyebiliriz aslında. Bu süreç ertelendi. Joe Biden'ın başkanlığı başladı. Başka meseleler vardı Senato'nun gündeminde. Şimdi ise kongre baskınından sonra Trump ikinci kez azil davasıyla karşı karşıya ve tekrar beraat etmesi söz konusu olabilir azilden. Süreç nasıl işleyecek? Burada tartışmalar söz konusu. Zaten görevi bitmiş bir başkanın azil süreciyle karşı karşıya kalmasını yanlış olarak nitelendirenler var. Trump'ın avukatları ve destekçilerinden bu tarz çıkışlar var. Öte yandan bir yaptırım gelmesi gerektiğini savunanlar var ve bunun ikinci aşamasında da Trump'ın herhangi bir kamu görevinde rol alamama olasılığı var ve bu olasılık üstüne inşa ediliyor aslında azle dair umutlar ve bu konudaki çalışmalar. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Süreç nasıl ilerleyecek orada?
Evet, şu anda Amerika'da en çok konuşulan konu bu tabii. Bugün başlayan Donald Trump'ın azil davası. Şimdi ben öncelikle ne olacağını baştan söyleyeyim. Azil davası sonucunda Donald Trump beraat edecek. Bu benim açımdan kesine yakın gözüken bir durum. Bunun sebebi şu: bir başkanın veya bu durumda eski başkanın azil davasında suçlu bulunabilmesi için Senato'nun 3'te 2 oranında oyu gerekiyor. Yani 100 kişilik senatoda 67 oy suçlu yönünde olması lazım. Şu anda senatonun yapısına baktığımız zaman 50-50 demokratlarla cumhuriyetçiler arasında ikiye bölünmüş durumda. Bu yapıda cumhuriyetçilerden eğer demokratların 50'sinin de suçlu olduğu yönünde oy kullandığını düşünürsek, kullanacağını düşünürsek bu böyle olacaktır elbette. En az 17 Cumhuriyetçi senatörün de aynı şekilde Donald Trump'ın suçlu olduğu yönünde oy kullanması gerekiyor.
Hı hı.
Bunun olması şu aşamada neredeyse imkansız gözüküyor. Buradaki öncelikle stratejik olarak birazdan konuşacağım ama öncelikle şunu söyleyeyim. Buradaki demokratların amacı nedir? Bunu bilmelerine rağmen ve böyle bir ortamda özellikle koronavirüs salgınının ekonomiyi zora soktuğu bir ortamda, yapılacak çok iş olduğu, senatoda yapılması gereken çok iş olduğu bir ortamda böyle bir davayı senatoya getirmeleri ve bunun devam etmesi ve senatonun bir yerde zamanını ve enerjisini alacak olması 2 hafta süresince demokratlar neden bunu yapıyorlar? Bunun sebebi aslında kendileri de biliyorlar ki bu davanın sonucunda Donald Trump beraat edecek. Ancak arzuları bütün dünyanın izleyeceği bir davada Donald Trump'ın söyledikleri ve Donald Trump'ın aynı zamanda başka bir konuda şahitlerin oraya getirilmesi ve şahitlerin nasıl Donald Trump tarafından etkilendiklerini ve nasıl bu olaya Donald Trump'ın sözlerinden dolayı girdiklerini anlatmaları ve kamuoyunda bir yerde Donald Trump'a karşı diyeyim, aleyhinde diyeyim bir görüş ve bir karar çıkması.
Hı hı. Hı hı. Karar çıkması ve asıl sembolik diyebiliriz o zaman bu karar için, değil mi?
Evet. Yani sembolik ve aynı zamanda tabii ki geleceği düşünerek 2022 senato seçimleri var biliyorsunuz.
Hı hı.
Arkasından 2024 başkanlık seçimleri var. Bir yerde Donald Trump'ın tekrar dönebilmesi, aday olmasını zorlaştırmak diyeyim. Ben davadan dediğim gibi beraat çıkacağını düşündüğü için Donald Trump'ın tekrar aday olmasını engelleyebileceklerini zannetmiyorum. Ama bu olayı kamuoyunun önünde sergileyerek dediğim gibi Donald Trump'a negatif bir kamuoyu izlenimi vermek. Demokratların asıl amacı burada bu.
Hı hı.
Ancak şimdi şuna gelersek, buradaki stratejik olarak baktığım zaman demokratların ve cumhuriyetçilerin aslında önünde bir kırılma var. İkisi için de düşünürsek. Şimdi öncelikle demokratlara bakarsak, şimdi bu davayı getirmeleri demin söylediğim gibi bir yerde onlar için riskli. Çünkü önlerinde çok önemli başka sorunlar var. Özellikle ekonomik alanda koronavirüs aşısının uygulanması alanında çok büyük eksikler var Amerika'da. Ekonomi çok yavaş, yani özellikle işsizlik tarafında yavaş geri geliyor. Ocak rakamları çok kimseyi tatmin eden şekilde bir geriye gelme, düzelme olduğunu göstermedi. Şimdi bu bazda böyle bir davanın mahkeme olarak bir senatoyu mahkemeye çevirmesi ve 2 hafta süresince yoğun bir şekilde meşgul edecek olması demokratların aslında uzadıkça bu iş aleyhine işleyebilir. Yani burada bir riske giriyorlar aslında. Bir de burada şöyle bir şey var. Demokratlar masaya şahitler getirecekler mi? Yani şahitler getirirlerse bu sefer tabii ki cumhuriyetçilere de bir hak doğacak. Cumhuriyetçiler de şahitler getirecekler. Bu konu uzadıkça uzayacak. Yani bu aslında demokratların aleyhine işleyebilir. Burada onun için bir karar vermeleri lazım. Bir yandan bunu hızlı bir şekilde bitirmek istiyorlar ki koronavirüs salgını konusuna ve ekonomik özellikle bu teşvik paketi konusuna dönebilsinler.
Hı hı.
Bir yandan da ama burada mümkün olduğu kadar kamuoyunun önünde bazı şeyleri masaya yatırmak istiyorlar, göstermek istiyorlar. Burada bir ikilem içindeler. Şimdi Cumhuriyetçiler tarafına bakarsak da hızlıca onlar da aslında bir ikilem içerisindeler. Çünkü bir yandan dediğim gibi Donald Trump'ın Beraatının çıkacağını düşünüyorum. Ben 17 Cumhuriyetçinin Donald Trump'ın suçlu bulunması yönünde oy kullanacağını düşünmüyorum. Ama burada aslında Cumhuriyetçi Parti'nin içindeki özellikle ağır top olarak nitelendireceğimiz bazı senatörler, Mitt Romney gibi, Mitch McConnell gibi aslında bir yandan da bunu bir fırsat olarak görüyorlar. Yani çünkü onların görüşü Donald Trump aslında zaten Cumhuriyetçi Parti'nin artık içinde olmamalı ve artık geçmiş başkan ve bir daha artık masaya tekrar gelememeli. Ve onlar için de aslında Donald Trump'ın önünü kesmek için bir fırsat bir yandan, ama madalyonun öbür yüzüne baktığınız zaman da tabii Donald Trump'ın güçlü bir tabanı var.
Hı hı.
Onu bir yerde seven, ona oy verecek olan tabanı da kaybetmek istemiyorlar.
Hı hı.
Aynı zamanda zaten geçen gün bu olaylardan sonra Donald Trump'ın oğlu Donald Trump Jr.'ın bir açıklaması vardı. Cumhuriyetçi Parti Donald Trump'ın partisidir dedi. Yani burada aslında Cumhuriyetçilerin karar vermesi gereken konulardan bir tanesi bu. Yani Cumhuriyetçi Parti Donald Trump'ın partisi mi, yoksa artık Donald Trump'ı geride bırakan ve yeni bir sayfa açan bir parti mi? Bunun kararını verecekler. Ama benim görüşüm kendilerini özellikle bu 2022 seçiminde Donald Trump'ın tabanına ihtiyacı olduğunu düşünen senatörler onun aleyhine oy kullanmayacaktır. Ve bu yüzden de Donald Trump da şu anda sessiz kaldı. Şu anda konuya fazla girmiyor. Dışarıdan bakıyor. Avukatlarına devretmiş konuyu. Ama beraatı açıklandığı anda, bu dava sonuçlandığı anda tekrar ben Donald Trump'ın hızlı bir şekilde de Cumhuriyetçi Parti içerisinde siyasi sahneye muhalefet olarak döneceğini düşünüyorum.